...değiştireceğiz, sonra satacağız. Papa. Sessiz. Aa. Evet, biliyorum. Aa, yani. Evet. Evet. Şşşşş. Sessiz olun. Kaptan. Emredersiniz kaptan. Yok artık tamam. ya. ateşler fırlat onlara. Tamam. Hazırız, başlıyorum. Yol. Hadi evet. göreyim seni. Sen korkmayacaksın. Seni gören senden korkacak. Ha, şimdi anladım. kaptan. O caman adamı girdi yıkıldı sana bak. Ya, ya çabuk kalk yerlere yakalandık. Ya hadi okullar tatil bugün kim ya? Miso. <laughs> <çoğu>. Ha. ha. Oraya <laughs> <sen>, <laughs> <Uğur, gülüyor> İlkokulu ve ortaokulunda organik keşifler oyunumuzu oynadık. Çocuklara organik sebze ve meyveyi anlattık. Çocuklar da bizi keyifle izlediler. Biz de oynarken gayet keyifli bir şekilde oynadık. Teşekkür ederiz. Tabii ki de merkez yakın olduğu için ulaşım kolay oldu. Daha uzak köylerdeki çocuklarımızla da tiyatroyu buluşturmak, eğlendirmek, bilinçlendirmek amacıyla köydeki çocuklarımıza tiyatro oyunu sergilemek istiyoruz.